Aşağı inin.
Afete hazırlık günü olaraktan ilan edilmiş ve böyle bir tatbikat gerçekleştirildi İtfaiye Amirliği ile beraber. Ve sizlere hem deprem hem de yangın tatbikatıyla ilgili bilgilendirme yapacak. Şu anda hatta tamam sen anaokulunu çek.
Evet değerli arkadaşlar, hep beraber izleyelim. Biraz sakin olalım. İtfaiyeci arkadaşları izleyelim. Ondan sonra da gerekli bilgileri aktaracak.
Evet gençler.
Abi istemeyelim, istemeyelim, istemeyelim.
Gençler. Çok teşekkür ediyoruz. Bakın iki tane arkadaşımız yukarıda kalmıştı. Onları kurtarmış olduk. Şimdi asıl önemli olan bizim bugün öğrenmemiz gereken ve tatbikat olarak yapmış olduğumuz bu eğitimi gerçeğe dönüşebilir. Her türlü şey olabilir. Bununla ilgili itfaiye amirimiz Mustafa Bey bugün bizle beraber, tüm ekibiyle beraber bize katıldılar. Hem deprem hem yangın tatbikatıyla ilgili bilgiler vereceklerdir. Sözü Mustafa Bey'e bırakıyorum.
Evet, değerli arkadaşlar, sizler için Balıkesir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Bandırma Grup Amirliği'nden geliyoruz. Bizlerin burada olmasına vesile olan başta müdüriyetiniz olmak üzere tüm öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bundan bir hafta önce itfaiyecilik haftası, bugün de sivil savunma gününü hep beraber idrak ediyoruz. Sizler bizler için çok önemlisiniz. Gelecekte bu şehrin acil durum ve afet yönetimini inşallah sizler alacaksınız. Sizlere hiçbir şey olmasın diye emanetimiz olduğu için de bugün bu işi biz yürütüyoruz. Biliyorsunuz ki afetler kısmen veya tamamen ne yapıyor arkadaşlar? Etkiliyor. Biz afetleri doğal afetler, teknolojik afetler ve insan eliyle oluşturulmuş afetler olmak üzere üçe ayırıyoruz. Yangın insan eliyle oluşturulmuş, yani bizler tarafından meydana getirilmiş bir afet şeklidir. Bir bedel ödemek isterseniz en az bedeliniz malınızı kaybetmek, daha da ilerisi canınızı kaybetmek. Sizlere hiçbir şey olmasın diye bütün ekibimizle beraber buradayız. Böyle bir olayla karşılaşırsanız arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Acil durum çıkış tabelalarınızı takip ederekten yanınızdaki arkadaşınız, sınıfınızdaki arkadaşlarınız başta olmak üzere yan sınıflara, koridora, hatta indiğiniz bütün katlardaki arkadaşları, sizden sorumlu olan öğretmen ve görevli arkadaşları haberdar ederekten ne yapıyorsunuz? Acil durum toplanma bölgenizde aynen bu şekilde sizlere öğrettikleri şekilde toplanıyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki kaçış yollarınız izin vermez ise bulunduğunuz kapalı ortamda duman gelebilecek noktaları kapattıktan sonra kendinizi balkon varsa balkona atıyorsunuz. Balkon yoksa yine camdan dışarıdaki vatandaşları veya öğrenci arkadaşları, öğretmenlerinizi haberdar etmek üzere sürekli onlarla iletişim halinde oluyorsunuz.
Balkona veya cama çıktınız. İtfaiyecilerden başka hadi gel ben sizi yakalarım şeklindeki hiçbir cümleye, kelimeye, lafa ne yapmıyorsunuz? Tenezzül etmiyorsunuz. İtfaiyecilerden başka hiç kimse sizi tutamaz. Ola ki bütün bunları yapamadınız, kaçış yollarınız izin vermedi, kendinizi balkona veya cama atamadınız, üzerinize yangın geldi. Yapmanız gereken arkadaşlar olduğunuz yerde sabit durup yatıp yuvarlanmanız gerekiyor. Yine arkadaşınızın başına alev geldi, böyle bir durum meydana geldi. Keskin ifadelerle asla normal hayat tarzındaki işte Esin yatar mısın, yuvarlanır mısın bu şekildedir. Dur, yat ve yuvarlan şeklinde onun oksijenle ne yapıyorsunuz? Temasını kesiyorsunuz arkadaşlar. Eğer bütün bunları yapmazsanız, acil durum toplanma bölgesinde size öğretilen şekilde yapmazsanız arkadaşlar, biz itfaiyeciler olarak bakın e, saat tam onda ikaz alarm sistemimiz devreye girdi. Doğru mu? üç dakikada, yani üç küsür saniyeler önemli değil. üç dakikada sizler ne yaptınız? Boşalttınız ve yerinizde bulundunuz. Bizim itfaiyemiz de evet beş dakikaya yaklaşan bir zaman dilimi içerisinde burada oldu. Toplamda ikaz alarm sisteminin çalıştırılması, itfaiyenin bulunduğu noktadan buraya intikal etmesi ve merdiveni açıp arkadaşımıza ulaşması on iki dakika arkadaşlar. Bu da sizi yaşam sınırları içerisinde tutuyor. Ama bunu yapmazsanız maalesef ki biz itfaiyeciler olarak girdiğimiz sağ veya sol hangi yakadan olursa olsun bütün kapalı alanlar başta olmak üzere sıraların altlarına, dolapların içlerine kadar ne yapmak zorundayız? Kontrol etmek zorundayız. Dördüncü kattaki en son odaya ulaşmamız saatler alıyor ve sizi maalesef ki yaşam sınırları içerisinde tutamıyoruz. Evet, yangın insan eliyle bizler eliyle oluşturulmuş bir afet olduğu gibi biliyorsunuz ki ilçemiz deprem açısından iki fay hattı üzerinde, hem Kuzey Anadolu fay hattı hem de Çanakkale Yenice fay hattı üzerinde bulunuyor. Bunun dışında arkadaşlar maalesef ki Marmara Denizi'nde meydana gelen her deprem kıyısı olan yaşam alanlarını etkiliyor. Haliyle biz de onun kıyısında yer aldığımız için bizi de etkileyen bir durum. Deprem hakkında kısaca sizi bilgilendirmek istiyorum. Öncesinde, sırasında ve sonrasında yapmamız gerekenler var. Değerli arkadaşlar, deprem öncesinde mutlaka ve mutlaka burası öğretmenlerimiz ve sorumlularımız tarafından ne yapılmıştır? Güvenli hale getirilmiştir. Yaşam alanlarımızı güvenli hale getiriyoruz. Burası nasıl ki öğretmenlerimiz ve Müdürlerimiz tarafından güvenli hale getirildiyse sizler de evinize gittiğinde sarsıntıyla beraber yıkılabilecek malzemeleri sabitliyorsunuz. Bunun dışında sarsıntıyla beraber yıkıldıktan sonra ikinci bir acil duruma, örneğin bir elektrikli sobanız var. Devrildikten sonra otomatik bir devre dışı sistemi yoksa ne yapacaktır? Bir yangına sebep verecektir. İşte bu tür cihazlarınıza mutlaka otomatik bir sistem ne yapıyorsunuz? Yerleştiriyorsunuz, onarıyorsunuz. O şekilde onarıyorsunuz. İkinci bir adım olarak arkadaşlar mutlaka ve mutlaka şu an yaptığımız nedir? Acil durum planı üzerinde olan acil durum olayını gerçekleştirdik. Yine burada bizler tarafından ve okulumuz tarafından gerçekleştirildiği gibi sizler de ne yapıyorsunuz evinizde? Mutlaka acil durum planını uygulayıp sizi güvenli bir noktaya hangi yolların ne şekilde ulaştıracağını mutlaka uyguluyorsunuz. Üçüncü adım olarak kendinize en az üç gün yetecek bozulmayan yiyecekler, içecekler olduğu gibi sesinizi duyurmak için bir düdük, karanlıktan korkuyorsanız bir el feneri, hatta artık hepimizin birer iletişim cihazı var. Onların yedek bataryalarına kadar üç gün yetecek ne oluşturuyorsunuz arkadaşlar? Deprem kitlerinizi mutlaka ve mutlaka oluşturuyorsunuz. Bunun dışında sarsıntıyla beraber bizlere herhangi bir şey olmazsa yaşamımızı devam ettirmek için ne gerekiyor? Maddi unsurlar gerekiyor. İşte maddi kaynaklarımız başta e, banka kartlarımız, tapularımız gibi önem teşkil eden şeyleri yine deprem kitinde ne yapıyoruz? Ya da kolay ulaşabileceğimiz bir noktada mutlaka muhafaza ediyoruz. Sarsıntıyla beraber ilk sarsıntı çok şiddetli olacağından asla ve asla arkadaşlar kaçış yollarımızı, kapıyı, pencereyi ne yapamıyoruz? Bulamıyoruz. Mutlaka ve mutlaka ilk sarsıntıyla beraber çok kapan tutun hareketini uyguluyoruz. Başımızı koruyup kendimizi ne yapıyoruz? Hedef küçülterek bulunduğumuz yerde sabitliyoruz. Sarsıntıyla beraber eğer ki altta kalırsak arkadaşlar hiçbir Hiçbir arama kurtarma ekibi ya da hiçbir insan sizi bağırışlarınızı, çağrışlarınızı duymaz. O uğultuda, o gürültüde mutlaka ve mutlaka ne yapıyoruz? Enerjimizi kendimize saklıyoruz. İşte o deprem kiti içerisine yerleştirdiğimiz düdük gibi ya da oradan bulduğumuz parçalarla ne yapıyoruz? O şekilde ses çıkartıyoruz. Eğer trafikte hareket halindeysek mutlaka aracımızın ikaz lambalarını yakarak kendimizi Bir yere park etmiş olarak konuşlandırıyoruz. Eğer elektrik hatlarının çokça olduğu alandaysak kendimizi uzaklaştırıyoruz. Yine arkadaşlar yüksek binaların olduğu bir alandaysak ne yapıyoruz? Evet, yangın için belki burası uygun ama deprem için mesela ne yapıyoruz? Onun için ayrı bir plan mutlaka uyguluyoruz arkadaşlar. Yüksek katlı binalardan kendimizi mutlaka uzak tutuyoruz. Evet arkadaşlar, deprem öncesinde ve sırasında yapmamız gerekenler bunlar. Sonrasındaysa sizler her ne kadar güvenli bir alana ulaşmış olsanız da mutlaka sarsıntıyla, yıkıntıyla beraber güvensiz noktalarda olan insanlar olacaktır. Kendinizi güvene aldıktan sonra artık ne yapıyoruz? Çevremizdeki diğer vatandaşların, insanların güvenliğini sağlamak amacıyla onları güvenli bir noktaya taşıyoruz. Son olarak da mutlaka ve mutlaka tanımında da olduğu gibi belli bir kısmen veya tamamen etkilenmiş olan vatandaşlar olacaktır. Yardımlaşmak suretiyle onların yaralarını ne yapıyoruz? En aza indirgiyoruz. Değerli arkadaşlar, bütün bu söylediklerimi her altı ayda bir deprem kitinize kadar, yiyecek içeceğinize kadar kontrol ettiğiniz gibi artık ne yapmanız gerekiyor? Çök, kapan, tutun hareketini kendinize bir refleks haline getirmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, acil durumlar maalesef ki bizlere can ve mal kaybı yol açan durumlar ama alacağımız önlemlerle onun vereceği zararları ne yapabiliriz? En aza indirgeyebiliriz. Evet, sizlere söylemek istediğim bu kadar. Varsa herhangi bir sorunuz cevaplayabilirim.
Evet, gençler, bizlere bu eğitimi veren başta ekibine, müdürümüze çok çok teşekkür ediyoruz. Okulumuza ve sizlere değerli bilgiler aktardılar. Şimdi de biz tabii ki küçük bir çiçekle müdürümüz ekibine çiçek takdim edecek. Buyurun.
Hocam böyle bakar mı? Hocam. Evet buradayız. Evet. Evet. Bir daha alalım. Teşekkürler.
Evet değerli arkadaşlar, son bir şey söylemek istiyorum. Bizler sizler için bu şehirde varız ve sizlerin canı ve malı için hiçbir şey yapmaktan çekinmiyoruz, korkmuyoruz. Bütün cesaretimizle, hatta ve hatta kendi canımızı hiçe sayaraktan sizlerin canı için buradayız. Ama böyle bir durumda zaten dinliyorsunuz ama böyle bir adi, acil durumda öğretmenlerinizi veya sizden sorumlu olanları daha fazla dinliyorsunuz, daha fazla dikkat alıyorsunuz. Kalabalıksınız, çıkarken birbirinizin üstüne bile çıkma olasılığıyla depremden etkilenmeseniz de başka bir olayla, bu tür bir olayla ne yapabilirsiniz? Birbirinize zarar verebilirsiniz. Her zamankinden daha fazla öğretmenlerimize, müdürlerimize kulak veriyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Derslerinizde başarılar.
Bunu da alalım. Gel bakalım. Gel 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 gel.
Gidiyoruz. Çok teşekkür ediyorum.